Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yine orijinalinden orijinali olan yine orijinal yayınlarından güzel bir polinom sorusu. Bu şekilde güzel soruları gördükçe video çekesim geliyor. Böyle bir tane iki tane. Ee, yazan hocamın gerçekten bileğine aklına sağlık. Şimdi aşağıdaki panoda yapılan bölme işlemlerinde P X, Q X, R X, H X ve K X ve M X ifadeleri, değil mi? Katsayıları pozitif tam sayı olan birer polinommuş. Buna göre P X polinomun baş katsayısı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz? P X eşittir bu ifadeyle bu ifade kalan değil mi? Baktığım zaman kalan sıfır. O zaman ben şöyle diyebilirim. P X dediğim ifade altı çarpı Q X'tir. Doğru mu? Artı sıfır eklememe gerek yok. E, Q X dediğim ifade yirmi çarpı R X değil midir? Yani altı çarpı Q X dediğim şey şöyle yirmi çarpı R X oldu. Sonra R X dediğim ifade altı çarpı yirmi çarpı R X dediğim ifade şu ikisinin çarpımı değil mi? Yani kırk iki çarpı H X'tir. Değil mi? Sonra H X dediğim ifade şu şekilde altı çarpı yirmi çarpı kırk iki çarpı yetmiş iki çarpı şöyle K X oldu. Aynı ifade K X dediğim şey bu ikisinin çarpımıdır. Yani altı çarpı yirmi çarpı kırk iki çarpı yetmiş iki mi bu? yetmiş iki çarpı yüz on çarpı M X. Tamam. Bu P X'tir işte. E bunların e, katsayıları pozitifti. Baş katsayıyı soruyor. O zaman ben buna bir dersem en az sayısını soruyor ya. E zaten M X'in de bir katsayısı pozitif olduğu için pozitif en az bir verdim. altı dediğim şey aslında nedir? iki çarpı üçtür. yirmi dediğim şey dört çarpı beştir. kırk iki dediğim şey altı çarpı yedidir. yetmiş iki dediğim şey sekiz çarpı dokuzdur. on, o yüz on dediğim şey on çarpı on bir çarpı bu da bir oldu. O zaman burası en az ne olacak? on bir faktöriyel olacaktır. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.